Şu bayan doktoru arayayım da çocuğu okuldan aldım acaba ya? Heh, çalıyor telefon.
Alo.
Alo aşkım, ne yapıyorsun?
Allah aşkım ya oturuyorum seni bekliyorum. Hadi gel pufudu almaya gideceğiz ya.
Tamam tamam geliyorum. Bana bak, bir yumurtayla bir tane peynir aldım sadece, haberin olsun.
Hadi gel. Tamam tamam yeterli olur hadi gel.
Tamam aşkım, hadi kapat, geliyorum. Sen kapının önüne çık, ben hemen geliyorum.
Tamam çıkıyorum aşkım bekliyorum.
Bu arada senin sesine ne oldu ya?
Ya aşkım dün ben seni dinlemedim. Soğuk su içme dedim buzlu su.
Ee?
Ben içtim sonra hasta oldum özür dilerim seni dinleyemedim dinlemedim.
Ya ben sana söylemedim mi ya? Soğuk su içme işte. Soğuk su içersen eğer ciğerlerin bile ağrır biliyor musun? Sesin kısılmış. Neyse hadi geliyorum, kapat.
Evet tamam.
Bana bak, bir de gelirken bir tane silah al yanına.
Tamam aşkım alıyorum hemen.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Tamamdır, kapattım telefonu. Ben sana söylemiştim ama o soğuk suyu içmeyecektin ya. Neyse arkadaşlar, şöyle hızlıca eve doğru gideyim. Bu arada doktor ailesi hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hemen eve doğru gitmem gerekiyor. Daha bayan doktoru alacağım. Sonra pofudu almaya gideceğiz. Bunlar da hala spor yapıyor ya. Lan dönelim şöyle. Arkadaşlar bu arada arabayı da kiraladım. Nasıl? Güzel mi sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın ha. Abone de olun, tamam mı? Aşkım.
Hı, geldin mi aşkım?
Geldim geldim, hadi koş.
Heh, geldim. Oo araba güzelmiş ha.
Evet, bin bakalım.
Bindim.
Tamam hadi gidelim pofudu almaya.
Hadi gidelim aşkım.
Ne taraftaydı okul ya?
Ne yaptın bugün?
Buradan dönelim.
Arka tarafta kalıyordu.
Aşkım vallahi bugün ne yaptım? Bugün bol bol çalıştım. Ondan sonra Mahmut aradı beni, biliyor musun? Dedi ki köye efsane bir şey yapacağım ama dedi sonra söylerim sana dedi.
Hmm.
He, onunla konuştum işte.
Ne yapacakmış ki merak ettim şimdi ben.
Bilmiyorum vallahi. Dur şu arabayı park edeyim de şuraya. Tamam.
İn.
Hadi gel. Hadi seni bekliyorum, gel.
Geldim.
Şöyle açalım. Merhabalar. İyi günler hanımefendi. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Vallahi biz de çok iyiyiz. Görmüş olduğunuz gibi bugün sevgilimle beraber pofudu almaya geldik yine.
Tabii dersleri bitti. Yukarıdan alabilirsiniz Pofudu.
Tamam, teşekkür ederiz. Hadi aşkım gel gel, pofudu alabiliyoruz.
Rica ederim.
Pofuduk.
Geldim.
Allah. Pofuduk, seni almaya geldik.
Hoş geldin abi. Ben de sizi bekliyordum.
He, hocam kusura bakmayın bu arada dersinizi böldük ama ders bitmiş galiba.
Yok yok, sıkıntı yok.
Tamamdır, pofudu alıyoruz hocam.
Alın alın, pofuduk iyi derslere var.
Tamamdır pofuduk, gel bakayım şöyle. Hadi bakayım gidiyoruz.
Hadi gidelim. Ödevlerimizi yapacağım.
Hadi arkadaşlarına görüşürüz de ama.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum.
Hadi gidebiliriz şimdi.
Hadi gidelim.
Aşkım şu kapıyı aç ya. Pofuduk sen kilo mu aldın?
Evet.
Aşkım ya bu çocuğu var ya sürekli böyle yediriyorsun yediriyorsun, hiç spor da yaptırmıyorsun ha. Al şunu kucağına.
Ya aşkım ne yapayım ya?
Hiç söz dinlediğiniz yok ya. Hadi aşkım binseniz artık ya.
Tamam aşkım şu kapıyı açayım. Gel pofuduk. Heh, hadi gidelim.
Tamam. Hadi gidelim. Allah, araba çok hızlı ya.
Ne abi? Yavaş yürü ya.
Tamam Pofuduk, yavaş sürüyorum zaten. Allah Allah.
Ay çok uzun sürüyorsun. Koşacağım.
Nasıl geçti okul, anlat bakalım.
Okul çok güzeldi. Dün yaptığım bütün ödevlerden beş aldım abi.
Oo, aferin sana. Sen çok zeki bir kızsın.
Evet. Evet, çok zekiyim. Sakar bebek ödevlerinden hep düşük aldı.
Sakar okula geldi mi? Ne?
Evet.
Ana nasıl ha?
Ama ama o beş değil dört aldı.
Olsun ya. Sakar zaten okulu sevmiyordu. Başka bir şey olmadı mı Pofuduk okulda ya? Ben şu arabayı park edeyim dur.
Aa, abi abi biliyor musun bizim okulun oraya Roblox portalı açıldı.
Pofuduk anlamıyorum seni, dur ya, şu arabayı park edeyim evde anlatırsın olur mu?
Hayır.
Ulan Sakar ne koydun gene buraya? Allah. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Koskoca garajımız var. Po Sakar buraya ne yapmış? Aşkım bu ne ya?
Vallahi aşkım bilmiyorum ki bu ne.
Burada bir tuş var, dur basayım bakayım.
Sınırsız bir makineye benziyor.
<gasps> Lan bu ne?
<gasps> Oo elmas.
Oha bu ne lan? Ana havadan geliyor.
Oha çok iyi.
Dur dur kapat şunu. Ulan Sakar gene bir iş çeviriyor bu çocuk ama ne olduğunu bilmiyorum. Neyse hadi içeri geçin.
Canacağım canacağım sınırsız elmas makinesi yapmış abi.
Sakar yapar öyle şeyler ya. Sakar seviyor böyle şeyleri. Neyse şöyle oturalım da.
Evet.
Gel yanıma sen de otur. Abla da karşıya geçsin. Şimdi anlat bakalım ne oldu okulda?
Bizim bizim okulun yanına Roblox portalı açıldı.
Ne açıldı ne açıldı?
Roblox portalı.
Aşkım bu ne diyor anlamıyorum ben.
Aşkım diyor ki Roblox portalı açılmış.
Roblox portalı mı? Yemin et.
Evet.
Ya yemin ederim abi, bana inanmıyor musun Can ya?
Aşkım biz niye görmedik?
Bilmiyorum ki.
Nerede tam olarak portal Pofuduk?
Hemen okulun yanında.
Okulun yanında biz nasıl görmedik ya? Aşkım sen niye görmedin?
Vallahi aşkım ben de görmedim. Bir gidip baksak mı?
Neyse sen şu yumurtayla peyniri al. Ben bir Sakar'ı arayayım bakayım. Hemen geliyorum, burada bekleyin beni.
Tamam.
Aşkım bana bir silah ver ya.
Tamam aşkım hadi güle güle.
Tabanca ver bana.
Tabanca mı?
Hı hı.
Dolaplara bakmam lazım aşkım bir saniye.
Tamam Pofuduk, görüyor musun? Ablam bana silah veriyor.
Evet. O gıdıcıkı.
<laughs> Arkadaşlar silahsız gitmem hiçbir yere ya. Ne olacağı hiç belli değil. Bir de Roblox portalı diyor. Bayağı bir zamandır arkadaşlar Roblox'la ilgili bir şey görmüyordum. Çok merak ediyorum şu anda. Neyse e, hadi aşkım ya hızlı olsana.
Aşkım bu var.
Ya aşkım bu ne ya? Dedemin tabancasını veriyorum. Ver ver. Bu kime yetecek? Bari mermisini verseydin.
Mermisi yok da aşkım dolapta.
Aşkım shotgun round diyor. Neyse sen mermisini hazırla, ben Sakar'ı arıyorum, tamam mı?
Tamam.
Hemen Sakar'ı arayalım arkadaşlar. Şöyle numarayı çevireyim. Hı, elli yedi kırk beş. Ara bakayım. Heh çalıyor.
Alo.
Alo Sakar neredesin?
Çalışıyorum abi, çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun ya?
Hamburgercide.
Ana bana iki tane hamburger bir tane kola.
Tamam tamam sesleri duyuyorum. Bana bak çabuk eve gelmen lazım.
Ya yürü git abi. Şu siparişleri vermem lazım. Çok fazla para alıyorum.
Ya Sakar evin garajına sınırsız elmas makinesi yapmışsın. Hala çalışıyorsun ya.
Ya bunlar dolar veriyor ya, dolar veriyor.
Tamam kapat, geliyorum seni almaya hadi. Önemli bu.
Hadi hadi hızlı ol.
Tamam hadi bay bay. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bu çocuk manyak ya. Hem parası var hem çalışıyor. Şuradaki görevleri de bayağı bir önce arkadaşlar yapmıştık. Şimdi Pofuduk'a bir tane soralım. Pofuduk.
Efendim abi.
Şimdi sana matematik soracağım birkaç tane. Ablan mermileri hazırlayana kadar.
Eh.
beş artı iki.
Tamam sor. Yedi.
Aferin. üç artı beş.
Beş. Üç altı beş mi? Bir dakika.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Aferin. Peki on eksi bir.
On eksi bir, on eksi on. Dur bir dakika, parmaklarım nerede? Burada. Ondan mincika, Dokuz.
Aferin kız sana aşkım, bu biliyor ha.
Evet tabii bu zekasını benden almış aşkım.
Neyse bana mermileri vermen lazım. Gidiyorum ben.
Aşkım bu muydu bu muydu?
Buydu buydu. Double barrel shotgun diyor.
Double barrel shot. Al bunu bir dene bakayım, bir tane ver.
Ver bakayım. Aşkım bunun mermisini bitirmeyeyim ya. Bu doğru mermi. Bir, biraz daha vermen lazım.
Ha tamam o zaman. Şöyle ah.
Ver bakalım. Kaç tane? otuz üç tane. Tamam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum.
Ben de geleyim mi aşkım?
Ya iyi hadi gel ya. Pufuduk evde akıllı dur, tamam mı? Geliyoruz biz.
Tamam ben ödevlerimi yapacağım zaten.
Tamamdır. Kapat şu kapıyı da.
Bye bye.
Aşkım arabayı garajdan çıkarır mısın? Ehliyetim var zaten.
E, tamam çıkartayım aşkım.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. İlk defa Roblox portalını göreceğim. Aha, araba çalıştı vallahi. İnşallah bir yere vurmaz. Yeni aldım. Aşkım kiralık araba.
Ne?
Tamam çekil çekil. İn aşağı.
Niye? Süreyim işte.
Ya çekil ya. <laughs> Allah'ım çarpacaksın şimdi. Hayır. Aşkım kiralık araba ne yapıyorsun?
<laughs> Korktun mu?
Al işte arabanın gitti, kaputunu açtı. Kapat onu. Aferin. Bin bakalım.
Hadi gidelim.
Tamam. Şimdi hızlıca Sakar'ın yanına gitmem lazım. Hamburgerci tam ters yöndeydi. Dönelim şöyle.
Evet geri geri gel. Dön bakayım. Dikkat et. Yavaş sür. Sakar dışarıya çık.
Aha burada.
Ana bana hamburger güzelmiş. Ben bir tane daha alayım.
Tamamdır efendim, verem size. Oh be, bugün de güzel para kazandım ha.
Sakar parayı marayı boş ver. Yürü gidiyoruz hadi ya.
Niye?
Ya işimiz var diyorum. Oğlum Roblox portalı açılmış. Pofuduk söyledi.
Tamam adama söyle gid gideyim o zaman.
Dostum hamburgerci şu anda çalışmıyor. Lütfen bir saat sonra tekrar gel, olur mu?
Ana bir tane daha verin la.
Ya tamam, bir saat sonra iki tane vereceğiz sana.
Ana tam tam bir tane bedava.
Evet evet bir tane bedava, hadi görüşürüz.
Ana görüşürüz. Ben burada biraz yiyeyim.
Tamam sen burada biraz ye, biz geliyoruz. Sakar.
Ha, ben yürüyorum yürüyorum, siz gidin.
Tamam hadi takip et bizi. Aha eşek var.
Koş Sakar koş.
Eşeği almayı unutma Sakar. <laughs> Hadi yarışak.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz mu şu olayı? Şimdi okulun yanına iyice bakmamız lazım. Okulun yanında portal varmış.
Geldim.
Burada hiçbir şey yok.
Hmm.
O, okulun arkasına bakıyor.
Ben ineyim mi bir?
Burada da hiçbir şey yok. Oğlum nereye yaptılar bu portalı ya?
Dur ben bir ineyim.
Burada.
<gasps> Anam doğru söylüyormuş.
Aa burada.
Oha. Sakar bu portaldaki adamı tanıyor mu?
He.
Nasıl tanıyorsun sen, Roblox biliyor musun?
He, ben para yatırdım oyuna.
Şaka yapıyorsun sen.
Yo, bayağı para yatırdım.
Para mı yatırdı?
Bir şey diyeceğim. Sakar buraya girsek bir şey olur mu? Döverler mi bizi?
Döverler.
O zaman biz de silah çıkarır kafalarına sıkarız. <laughs>
<laughs>
Ama bunlar çok güçlü ya. Neyse, bu Gues.
Arkadaşlar video like attıysanız, abone de olduysanız, hatta şimdi sizi bekliyorum. Abone olun, like atın arkadaşlar. Portala gireceğiz. İlk Sakar girsin ama ben korkuyorum.
Aa, eşi.
<gasps> Eşek de gitti.
Aa gitti.
Oha aşkım.
Ben de gidiyorum.
O da gidiyor. O da gitti. Arkadaşlar abone olup like attıysanız ben de gidiyorum. Hadi görüşürüz. üç, iki, bir. Cerenimo. Neredeyim lan ben? Ah, aşkım bunlar ne? Sakar. Bayan doktor.
Aa koş koş koş.
Bunlar ne? Geberin lan.
Aa.
Allah mermim bitti, mermim bitti. Aşkım mermiler yanlışmış. Çalışmıyor mermiler. Gel lan buraya.
Hayır doğru doğru. Aa.
Yakacağım sizi, yakacağım. Gel buraya. Yanacaksın. Yanacaksın. Aha yaktım. Bana bir silah verin ya. Aha. Şunu açayım.
Allah aşkına al, mermi atıyorum sana. Al.
Gelin lan buraya.
Ver ya, yanlış mermi vermişsin.
E ben sana sordum o mu değil mi diye.
Aa. Ana burada kimse kalmadı. <gasps> Bu ne lan böyle? Adamın fotoğrafı var.
Benim kılıcımda bir şey var.
Sakar şu kılıcı bırak ya, gözünü seveyim ya.
Tamam tamam tamam.
Aa, Roblox karakterleri.
Ee, no.
Bir dakika. Nasıl Roblox'tan?
Ee,
Burası Minecraft dünyası ama arkadaşlar.
Roblox Roblox.
Ha burada bir set var. Taştan hem de. Oo stone. Bunları bayan doktora vereyim. Aşkım.
Eee, oho. Sen daha var.
Heh, ver.
Şunları bir giy bak. Allah, sandığı görmedim lan. Şunu açalım.
Oho. Oho.
Giydim.
Oha bu ne? Şu var. Bu ne? Angel diyor.
Tamam.
Ha bunu alacağım.
Oo, elmasa bak, parlıyor elmas.
Vallahi parlıyor elmas. Sakar.
He.
Aa!
Ana arkama bakın.
Ee,
Aa, kebelek.
Aşkım arkama bak. Kelebek
Bunu Pofuduk'a
aha.
değil ya.
götürelim.
Kelebek kelebek. Şundan oluyor galiba.
Kelebek kelebek.
Başka var mı?
Bunu Pepe Pofuduk'a götürelim bunu.
Aha burada da var. Aşkım şunu bir giy bakalım. Al eline. Aha sende de oldu bak. <laughs>
Bunu Pofuduk'a da götürelim.
Tamamdır, pofu daha götürelim de Sakar ne yapıyorsun ya?
Anne.
Kanatlarım var. İniyor mu? <gasps>
Vallahi bak kullanırım ha.
<laughs> Tamam tamam.
Çok iyi.
Etrafa iyice bakın. Oha zümrütler var burada topraktan.
Ah, beleş koltuk, beleş koltuk, beleş koltuk.
Kırabilir miyiz acaba? <gasps> Vallahi çıkıyor. Kazma da yok.
Ben...
Gelmeyin koltuklar benim.
Oy!
<gasps> O ne?
Elimdekine bakın.
Oho.
Oha çok iyi. Ben de istiyorum.
Para.
Arkadaşlar elimdekine bakın. Çok iyi değil mi?
O ne?
Işın kılıcı galiba.
Hani olmadı bir şey.
Belki daha güzel, belki daha güzel.
Ben de istiyorum.
<laughs> Yedi.
Kaç vurdum Sakar? Oha aşkım sana vurayım.
<gasps> Oo, canım kaldı.
Oho. Tamam benim silahım bundan sonra bu ışın kılıcı olacak arkadaşlar.
Başka ne var? Aa, burada bir kutu daha var. Bu ne lan?
Burada hiçbir şey yok.
Ha, yok.
Orada da bir şeyler yok maalesef.
Ağacın üstünde bir şey var mı?
Kutuya gidelim, kutuya, boş verin ağacın üstünü. Pardon, kapıya gidelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ölümsüzlük totemi, ölümsüzlük totemi.
<gasps> Allah Allah, geri kapat, geri kapat.
Çık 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 çık.
Niye?
Oha içeride üç tane kocaman adam var Sakar.
Gel abi gel gel. Gel lan buraya.
Allah aşkım silah sıkma dur.
Bam!
Geberin lan. Tiplere bak tiplere. Aha bu öldü.
Yakarak öldürüyorum, yakarak öldürüyorum.
Tamam bu da ölecek. Geberin lan. Allah. Vur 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 vur.
Sıkayım mı?
Vurun. Aha bu da öldü. Sen de gel lan buraya. Aha bu da öldü. Oh be. Başka kimse var mı?
Kim başka ölmek istiyor?
İyice bakın etrafa.
Abiş, abiş, abiş kılıç çıktı, kılıç çıktı. Aa sana al. Aynı kılıçlar sana da çıktı.
Ver bakayım bir. Ya Sakar bu kılıç çok büyük ya. Çok gıcık duruyor. Al bunu, ben bunu sevmedim. Bu kılıç daha güzel arkadaşlar. Baksanıza şuna.
Ama bu uçuruyor.
Neyse şunları şöyle koyalım.
Aa, sandık var gel.
Aha, bu ne lan?
Aa araba var burada. Eski bir şeye benziyor. Kamyonet. Koltuğu falan bile yok.
Abi burada bir tane şey var, set var. Asker setine benziyor.
Oha sandık varmış burada. Ne var içinde bunun?
Burada asker seti. Niye böyle?
Bunları ben giysin. Verin bakayım, bunları ben giyeyim.
Wow, çok güzel.
Aha bu ne?
Onu bana ver, onu bana ver. Ver, ver.
Ro- Roblox kafası mı? Nasıl yani? Oha ben Roblox mu oldum şimdi?
Evet bana ver onu, bana ver, bana ver.
Bende de var.
Al bakayım.
Hadi bakalım. Bittiniz oğlum siz.
Ya tiplere bak. Hayır gelmeyin üstüme. Vallahi öldürürüm ha.
Ee,
Ah.
En iyi ben oldum ha. Gel lan buraya.
Vallahi Allah, tamam tamam özür dilerim, tamam. Üç kalbim kaldı.
Abi bir şey diyeceğim. Nasıl duracağım? Bir baksana bana bana bana. Nasıl duracağım?
Sakar güzel de çok ateşli oluyor Sakar, gıcık duruyor ya.
Tamam abi. Bir baksana çok güzel olmadı mı? Neyse kafamdaki çıkarttım.
Şunlara bir giyeyim bakalım.
Buraya gelin buraya. Buraya gelin bak.
Oo, çok yakışıklı oldum.
Al abi.
Bak.
Vay, vay, vay.
Bu ne böyle? Aa, pantolon yay falan çıktı. Knight Legends. Bunlar kalsın arkadaşlar.
Bir tane daha var. Al bak bu ne? Al balta.
Altınları ben alıyorum.
Şunları toplayın toplayın buradaki sandığa. <gasps> Oha! Oy, elimdekine bakın.
Oha. Silah buldum. Tamamdır.
Sakar, elimdekine bak.
He? Oha o ne lan öyle?
<laughs> Bilmiyorum. Aşkım şuna baksana.
Oy, o ne ya öyle?
Abi ikili uzi yap.
Oha, ne oldu la? Anam uçuyorum. Oha, çok hızlandım. Durdurun beni. Duramıyorum.
Ana.
Hayır. Kapıya vurmak
Dur dur dur
Bir tane vurayım gel.
istemiyorum.
dur.
Allah, durmuyor durmuyor durmuyor. Heh, heh.
Yetişemiyor.
Allah, tamam.
Heh, dur.
Arkadaşlar bu neymiş böyle ya? Başka ne var? Elmasları var. Onları alalım.
Ben iki uzi aldım ha. İki tane uzim var benim bak ellerimde. İkisini de sıkabiliyorum.
Bakayım bir.
Bu ne aşkım?
Bak bak iyice.
Oo, Uzi çıkmış Sakara'da. Tam senin boyunda.
He.
<laughs>
Bu ne?
İkisini de sıkabiliyor.
Bu kapı galiba. Sakar şu kapıyı açmayı denesene ya. Açılmıyor galiba.
Aa! Allah. Kapat.
<gasps>
Aha.
Aha, açıldı vallahi. Aferin lan Sakar sana.
Aha.
Aa, Allah şey var. Zombi var, zombi var. Vurun şuna, vurun.
Geberdi.
Gel lan buraya zombi. Allah. Vurulmuyor. Aha, gel öldüreceğim lan seni. Arkadaşlar vurulmuyor zombiye. Silah lazım bana.
Geber lan.
Şununla vuracağım arkadaşlar. Gel lan buraya. Gebert şunu.
Abi bana saldırıyor abi abi abi.
Tamam, çıkmaya çalış oradan.
Allah.
Arkadaşlar ölmüyor, şuna bakın. Geber lan. Allah.
Çok vuruyor çok vuruyor çok vuruyor.
Sıkın sıkın sıkın. Köşeye sıkıştı, hadi öldürebiliriz.
Gel buraya gel buraya gel buraya. Ağzına burnuna.
Aha.
Öldü.
Oh be. Galiba ben öldürdüm. Şunun ruhunu alayım da ileride lazım olur. Ana, bayan doktor öldürmüş.
Aa burada sen var. Oho. Silah var.
O ne bebiş?
Bunda silah çıktı.
Ya Sakar her şeyi sen alıyorsun ya.
Aa,
Bu ne böyle ya?
Yok ben bir tek ben bunu aldım bak. Tek bu silah aldım bak. Bu da bu silah.
Allah dur lan, sakin ol. Şu zırhları giy bakayım.
Bak.
Oo, nükleer silah bu.
bu ne?
<gasps> Allah aşkım, o da maden kazma şeyi.
Yok yok bu bu.
Bilmiyorum, sıksana bir tane.
Zehir. Zehir zehir.
Allah aman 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 dur sıkma. Sakeltoy şu zırhları niye giymiyorsun?
<laughs>
Onlar bana olmuyor.
Bir dene bir kere ya, belki olur.
Bak olmuyor.
<laughs> Tipe bakın arkadaşlar.
Olmuyor.
Oy.
Al sen giy.
Uf.
Ver ben ki. Ah!
Arkadaşlar çok güzel bir silah buldum. Tam sakarlık bu.
Al elmas elmas.
Ver onu. Bu silah tam senlik.
Ben deneyeceğim bunu.
Puh.
Of.
Aa!
Bana vursana bir tane.
Puh.
Allah. Tamam dur, sakin ol, tamam dur. Arkadaşlar bir de şu var.
Ee, aa, attığın yerler.
Vallahi aşkım zehirlendim. Ya of aşkım zehirlendim ya.
Bende süt var, bende süt var, gel.
<laughs>
Bu ne lan? Aa, eve dönüş yazıyor. Koşun koşun. Hiçbir şey kalmadı galiba. Dönelim hadi. Allah.
Hop, Allah
Geldik.
Ana.
Allah.
Eve döndük direkt. Oha.
Harbiden. Abi uçmak ister misin?
Uçmak isterim Sakar da kanatlarım zaten var, bak baksana.
Yo bak.
<laughs>
Bak. Uçabiliyorsun bunlarla. Sağ tıkla şimdi havaya uç.
Bununla.
Evet bak iyice hop.
Ha!
Nasıl la? Hop.
Aa!
<laughs> Uç uç uç.
Bende olmuyor.
Sağ tıkla sağ tıkla.
Sakar, senin ayakkabın yüzünden uçuyorsun. Pantolonu.
Yo bak. Ben de
Şimdi dene.
Ben deneyeyim.
uçuyorum. Bak.
Ana. Hayır ya, sende şey var, roket var sende arkanda.
Yo benim arkamda roket yok.
Aşkım hatırlıyor musun? Sakar bir ara arkasına roket takmıştı, onu unutmuş.
Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar
Nasıl ya?
Keltoş.
neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Uçtuğumu zannediyorum. <laughs>
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Yarın yeni video ile karşınızda olacağız. Şu an ekrana çıkan iki tane videomuz var. Tıklayarak diğerlerini de izleyebilirsiniz.
Like atın like atın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben Pofuduk'un yanına gidiyorum.
Bay bay.
Bay
Bay bay.
Nereye gidiyorsun ya?
bay.
Ben de geliyorum.
Pofuduk, biz geldik.